Selam, ben Mert. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, bugünkü videomuz da çok güzel olacak. Hemen videomuza geçelim.
Hepinize Bedwars'tan merhaba arkadaşlar. Şimdi Bedwars'ımıza geçtik. Hemen güzel bir şekilde oynayalım. Arkadaşlar bugün güzel bir şekilde Bedwars oynayacağız. Bugünün videosunu da yine 10'da atamayacağım ama kusuruma bakmayın, o yüzden biraz sorunlar oldu. O yüzden atamayacağım arkadaşlar. Adamlar gelmiş bile ben videoyu başlatayım derken. Biraz müzik ve sesleri kapatayım. Şöyle bir keselim şu arkadaşımızı. Tamam, öldü. Yavaş yol yaparsam yetişemem. O yüzden böyle bir şeyler yapalım işte. Hemen adamların base'ine doğru girelim. Adamların birisi AFK sanırım. Ve bize yarar bu da. Yok, AFK değilmiş arkadaşlar. Buraya atladım. Dream tutturamadı bize. Dream. Bakıyorum, bizimkinden yardım bekliyorum şu an. Gelince 2 ve 2 belki kesebiliriz. Şu an elim çok ısınık değil, daha yeni uyandım. Videoyu yetiştirebileyim diye daha saat 10. Neredeyse hiç şey değilim. Zaten yanda yazıyor arkadaşlar. Siz de görebiliyorsunuzdur. Bizimki geldi mi? Bizimki bir tık daha yukarı geldi. Nedenini bilmiyorum. Arkadaşlar bugün OBS'ten çekmiyorum. Çünkü bildiğiniz gibi OBS beni sıktı dedim yani. O yüzden işte artık OBS'ten video çekmiyorum. Videolar biraz kısa gelebilir. Nedeni de OBS'ten video çekmem olur arkadaşlar. Ve video ve yayın açınca böyle bir FPS değeri düşüyor nedense. Helal kanka bu arada. Adamları güzel oynadı. Helal diyelim şöyle. Güzel oynadı. Bayağı güzel oynadı hem de. Şimdi şu eşyalarımızı alalım. Bir tane şöyle gold'umuzu da alalım da set çekelim hemen. Arkadaşlar umarım videoyu beğenirsiniz. Güzel bir video olacağını düşünüyorum. Bu videoyu editlemeyi planlıyorum. Umarım bir uygulamadan editlemeyi planlıyordum da. Son attığım videolarda o uygulama çalışmıyordu nedense. Umarım bunda çalışır arkadaşlar. Çünkü çalışırsa bayağı güzel editleniyor oradan. Editlerim ben beğenebileceğiniz bir şekilde.
Hemen bakıyorum. Mavi bizim yan base değil, değil mi? Aynen. Mordu bizim yan base. Adıma biraz ayıp etmiş olabilirim ama kusuruma bakma. Şöyle atıyorum sana bunları. Bence yani yararlı olur onun için. Yalnız o tepede bekliyor. Nasıl biz onun yanına çıkacağız bilmiyorum. Arada bir kasış girebilir arkadaşlar. Onun için de özür dilerim. Çünkü öyleyse kayıt programıyla alakalıdır arkadaşlar. Bunu söylemiş olayım sizlere. Ben de ona vurmak istiyorum ama niye aynı şey olmuyor? Arkadaşlar bu arada o aksilik olmasa idi çok güzel bir fikrim vardı. Bir video çekmiştim. O videoyu atamadım maalesef derken kırdı adam bizi. Neyse neyse, sorun değil, sorun değil. Dayanırız, yaşarız. Bizimkine böyle yaşa, beraber takılalım anlamında işaret attım. Böyle aynen beraber takılalım. Sana da al bir iki yapı atayım mı? Neyse yok, gerek yok sanırım adamı. Şimdi arkadaşlar hemen midimize gidelim. Bu maç güzel olacağını düşünüyorum. Umarım kazanırız. Kazanırsak da böyle bir güzel olmuş olur. Arkadaşlar kanalımda kaçıncı Bedwars videosu bilmiyorum ama en fazla survival videosu var sanırım. Kanalda Minecraft olarak. Survival videolarının da gelmesini istiyorsanız aşağıdan 10 like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. 255 abone hemen olalım hızlıca. Çekilişler oluyor yayınlarda bildiğiniz gibi. O yüzden bildirimleri de açarsanız yayınlardan haberdar olabilirsiniz. Yayınlardan haberdar olunca da çekilişleri kaçırmazsınız. Arkadaşlar premium çekilişleri var. Şimdi söyledim. Premium çekilişi çektik geçen gün. Premium'umuzu arkadaşımıza vereceğiz şimdi. Premium ben bekliyorum premium'u. Ondan sonra hemen ona da teslim edilecek. Sizler de kazanmak istiyorsanız bildirimleri açıp yayınlara gelmeyi unutmayın. Ya da ama neden yaptın ki onu bana? Neyse ikinci partimize geçelim. Hepinize tekrardan Bedwars'a selam arkadaşlar. Bedwars'ın ikinci partıyla karşınızdayım. Bir tık hata yapmış olabilirim. Geçen part keşke alabilseydik ama bu part yine alacağız arkadaşlar. İçinizde kalmayacak, merak etmeyin arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Niye kastı böyle? Heh. Tamam, geri düzeldi.
Şimdi hemen biz Diamond'ımıza gidelim. Diamond'a gittikten sonra ise hemen hızlı bir şekilde yan base'imize de gideceğiz. Şunu şuraya bırak şimdilik. Yani en az 4 olması lazım ki düzgün bir şey basalım. Şöyle hemen adamları bir taşlayacağım. Tamam, şöyle bir tane vurdum. Adamları da kırmış olalım. Kırdık. Adamın base'inin içine girelim. Adam doğacak çünkü orada. Tamam, kestim de adamın. Mis gibi. Adamın eşyalarını falan da aldık. Güzel, adamların bedenini de kırmış olduk. Şunu al, şunu al, şunu al. Şunları al. Şu blokların geriye kalan kısmını buraya boşalt. Yalnız arada bir kasıyor. Kusuruma bakmayın o yüzden de. Arkadaşlar bu iki partı da ama güzel olacak. Üçüncü partı alır mıyım? Arkadaşlar şimdi bu ikinci part, bunu yani kazanırsam üçüncü partı almayacağım ama bunu alırsam, ay bunu almaz. Bir dakika. Bizim teammate değil miydi o? Yok, değilmiş, değilmiş. Sarıymış o. Ben bizim teammate sandım, o yüzden bayağı atar atar gittim. Neyse, sorun değil. Hemen şuradan şöyle mora gidelim, aynen. Doğru söylüyorsun. Adam AFK mı bir de? Adam AFK ise bizim için daha iyi. 2-3 kill de kasarız ama. <laughs> Tabii ki de kill spam yapmıyorum arkadaşlar. Ben şöyle bir yolumuzu yapalım. O sırada ateş topu falan atmasın bizimki. Kırmış ama adam AFK değilmiş. Değişik olan o. Yalnız sen nasıl bir çalan bir insansın? Neyse tam sorun değil. Çal kanka, sorun değil ya. Çal ya, biz hiç kill almayalım. Çal çal. Çal killleri çal. Neyse tamam. Boş ver. Hemen yan base'den yan base'e taktiğini uygulayalım. Biz kırılabiliriz ama alma olasılığımız bayağı yüksek arkadaşlar. Dediğim gibi şimdi. Mor buraya nasıl gelmiş? Yolunu falan mı kırmışlar? Bilmiyorum. Hemen bizim Diamond'ımıza gidip oradan da bir kasılmak lazım. Arkadaşlar video kalitesi umarım iyidir. Bugün arkadaşlar ben böyle part geçişleri falan da yapacağım. Umarım beğenirsiniz yani videonun kalitesini ve videoyu. Ona göre bir ayarlar falan yapacağım beğenmezseniz de. Şimdi şuraya gidelim. Muz hala bir kişi. Muza gitmezsek bence o çok fena gelişecek ve bize hınçlanacak adamları kırdığımız için. Ben onlara bir gitmek istiyorum.
Keskinlik bir, koruma bir basarsak şöyle güzel bir şeyler olabilir arkadaşlar. Keskinlik bir, koruma bir bastık böyle. Sonra bu yapılar falanlar filanlar. Yedek fazladan bloklar arkadaşlar. Bu bloklar lazım oluyor ciddiyim. Bizimki elmas takımını kırdı. Mükemmelsin kanka. Ve Klek 31'de eleyebilirsin. Niye ismini 31 koyduk? Neyse. Yeşilde midir artık? Yeşilin diamond'da mıdır artık? Neredeyse onu... Aa. Base'den 2 çıktık diye bizi direkt kırdı ya adam. Neyse, yapacak bir şey yok. Umarım bu partı alabiliriz. Bu partı alamazsam 3. partı da yapacağım arkadaşlar. Klek 31 kardeşimiz hadi. Hadi bismillahirrahmanirrahim. İnşallah alabilirim ben bunu. Alamazsam çünkü maç gitti. Git kanka, bence gelme zaten. Bizim büyümüz falan var yani. Bence gelmeni tavsiye etmem ben. Bizimki oyundan niye ayrıldın? Oyundan niye ayrıldın kanka be? Oyundan mı attı, ne oldu? Tek kaldım ya. Tek kaldım. Kimsem yok şu an. Tamam, çok rahat kestim. Tek attım direkt. Arkadaşlar bu da güzel bir haber bizim için. Ben gökyüzüyle birebir mi kaldım şimdi? Evet, gökyüzüyle birebir kaldım. Arkadaşlar biraz kasıyor, kusuruma bakmayın. Arada bir donuyor böyle. Ben de fark ediyorum onları. Bir drop girme yaşıyorum. Arkadaşlar onun dışında hani FPS yüksek ve kalite de güzel de arada bir drop girmese bak. Onun yüzünden yüksek ihtimalle oyun kaybedeceğim ben, biliyor musunuz? O yüzden böyle bridge yapacağım. Kusuruma bakmayın, hızlı yol yapamam. Şu an biraz tehlikeli bir olay olur hızlı yol yapmak. Bakalım. Mavi neler yapmış? Mavi çok bir şey yapmamış ya. Mavi çok bir şey yapamamış derken mavi bayağı bir şey yapmış bence. Ne diyorsun sen? Mavi bayağı bir şeyler yapmış. Güzel de oynadığını düşünüyorum adamların. O yüzden adamlar kolay lokma değil yani. Şimdi dediğim gibi. Arkadaşlar ben bunlara bir set, bir invis, bir de pearl'le gideceğim. Bir daha gap yiyeceğim çünkü ayak sesleri duyuyorum niçinse. Kendi ayak sesim de olabilir, bilmiyorum. Şuradan bir diamond kazmamızı alalım. Şunları da şöyle basalım. Bir pearl, bir de invis alalım. Aa, şuradan da bir çılgın madenci aldım. Adamlar obsiden çünkü yüksek ihtimalle. Ama. Şu inviz'i içmek zorundaydım. Arkadaşlar hemen adamların base'ine doğru geçiyorum. Hemen şöyle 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 şöyle. Adamların base'ine hızlıca gitmem lazım. Şu an ben mid'e geçtim. Adamlar farkında bile değil. Küçücük farkı yok adamların. Şuradan şöyle pearl'ümüzü atacağız az sonra. Görünmezliğim bitmek üzere. Onu da dikkat ediyorum.
Arkadaşlar görünmezliğim bitti ama şöyle bir şey ki işimize yaradı mı yaradı. Çünkü adamların base'ine gitmiş olduk. Şöyle bir pearl'ümü attım. O sırada da Gapple'ımı yedim. Çok da iyi oynadığını düşünmüyorum adamın. Çok da iyi oynamıyormuş zaten, düşünmeyle alakası yok. Yapma, yapma. Hayır. Ya abi ya. Bu partları kazanamadık ama arkadaşlar bence çok güzel bir part olduğunu düşünüyorum. Teşekkürler izlediğiniz için arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümlerin gelmesini istiyorsanız aşağıdan 10 like atmayı unutmayın. Bir de kanalıma abone olursanız, bir de yayınları kaçırmazsanız sevinirim. Hoşça kalın.